Selamlar, ben Semih. Sezon sonunun yaklaşmasıyla beraber kupa videolarımız biliyorsunuz arttırdık. Ve bugün düzenli kupa videomuzda galiba üçüncü videomuz, siz de kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Aboneyseniz bile belki bildirimler açık değildir. İsterseniz kasmaya başlayalım. Dünyada iki yüz otuz dördüncüyüz. Evet, ilk maçımıza geçtik arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçtiğimiz dünkü videoda üç bin kupayı geçip bir tane maçı yenmiştik Osama'ya karşı. Ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada sekiz bin like yaparsak da çok mutlu olurum. Tomrukla attım, vurdum ama öldürmedim fişekçiyi çünkü ana kulemi açarken onu kullanmak istiyorum. Hatta buna izin verecek gibi duruyor. Hemen ana kulemi açtım. Buz ruhundansa güçlü madenciyi tercih ettim çünkü Kara Prens'i de öldürecekti. Rakibimiz Mega Şövalye, evet. Neyse ki felaket kulem var, çok şükür. <laughs> Şükürler olsun. Güçlü madencimin bir an önce ölmesini istiyorum. O yüzden de özellik falan basmayacağım. Ne kadar hızlı ölürse o kadar kolay döngüye girer. Arkadaşlar şiir yazar gibi defans yaptık az önce. Bence tekrar tekrar izlenebilecek bir defanstı. Biniciyi bastım ve elinde hiçbir şey yok. Evet, çok fazla iksir kullandığı için atakta onu çok fena yakaladım. Harika bir başlangıç. Tomrukla kalkanı kıralım. Buz ruhuyla, hatta iskeletlerle destekleyip çok rahat savunabiliriz bence. Şu ana kadar her şey istediğim gibi kusursuz gidiyor arkadaşlar. Ana kulemi açtım, öndeyim. Felaket kulesi dışında atacağım hiçbir şey yoktu. Evet, iki x'e doğru yaklaşırken maç hakkında bazı tüyolar vermek istiyorum arkadaşlar. Mega Şövalye'ye karşı en doğru kart güçlü madencimiz. Dolayısıyla güçlü madenciyi dikkatli kullanacağız. Sonrasında rakipte bina yoksa, bakın bina yoksa ve kasırga yoksa biniciyle saldırabiliyorsunuz. O yüzden bu dilediğimce saldırabildim. Benim için güzel bir eşleşme açıkçası. Güçlü madenciye karşı çarpması var. Dikkat edeceğiz ona göre. Buzluğuyla güzel tahmin ettim orada. Ah, yine de bir saniyeyle vurdu. Evet, maçta bayağı bir comeback atmış oldu. Güzel, hayduta başka bir şey atmıyorum. Adam öne geçti bir de. Hemen felaketimizi dikelim. Önüne Mega Şövalye atmaz. O kadar da saf değildir adam. Şimdi tersten girdim arkadaşlar. üç iksir var çünkü. Her şeyimle basıyorum. Çünkü sağda felaket geçecek. Yakınına bıraktım felaketi.
Çok güzel. Daralmış oyunu açtık arkadaşlar. Evrilme fişekçi attım mega şövalye atacak diye. Hadi vur. Bir tane daha vur. Sahip çıkmamız lazım evrilme fişekçiye. Oyun yönünü açmayı çok güzel gördük arkadaşlar. Yine binici, buzruğu. Unutmayın, biniciye bir şey yapamıyor. İksir yok. <laughs> İlk maçımızı kazandık. İsterseniz ikinci maçımıza geçelim. Tam gaz kasıyoruz küreselde. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. Karşımızda Parham diye birisi var. Bu adam İranlı diye biliyorum ve İranlılar <laughs> kusura bakmayın, normal bir destek kullanmazlar. Hep böyle barzo destek kullanıyorlar ya da tazı kullanıyorlar. Dolayısıyla çok değişik bir şey bekliyorum ben bu adamdan. Bu arada birçok insan, yani bizi takip edenler mezarlık oynamıyorum diye bir hayal kırıklığına uğramış. Yani mezarlık arkadaşlar önümüzdeki ay muhtemelen döneceğim. Şu anda güçlü olan desteği kullanmayı tercih ediyorum. Ve binici oynarken de bir eksiğim olduğunu düşünmüyorum. Bence güzel kullanıyorum biniciyi. Gerçekten adamın ne olduğunu kestiremiyorum. Adam oduncu attığında daha da karıştı kafam şu anda. Yani tazı desen tazı değil. Çünkü oduncu attı. Hani tazı değil desen e tazı destesi minyon falan var. Neyse birinci atalım, ne atacak bakalım. Daha çok bilgi toplamam lazım. Elektrobüsü varmış bak, tazı değil. Değişik bir deste arkadaşlar, aman. Ama hepsini aklımda tutmam gerekiyor. Umarım ana kulesini açmaz o fişekçiyle. Tomruk salladım, ateş ruhu atacak çünkü oraya. Fişekçim ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya adamın ateş ruhuna kadar, bir iksirlik ruhuna kadar ne yapacağını tahmin ediyorum. Fişekçi gene havaya ateş ediyor. Neyse. Birinci atıp buz ruhunu döndürdüm. Güzel bir savunma. Atıcısı da varmış. Olsun, yeneriz. Felaket kulesini çıkartmak istemiyorum çünkü adamın balonu var. Dolayısıyla güçlü madenci burada en iyi tercih olacaktır. Balon bekliyorum ama balon atmayacaksın herhalde. Tamam, evrimli fişekçimizi çalıştıralım. Etrafını saralım. Bir tomruk. Fena değil. Hemen evrilme fişekçiyi değerlendirmek için saldırmaya karar verdim. Güzel. Bir vurur. İki gelir mi? Gelmedi. Gerçekten çok zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bakın kulesine vuramıyorum bile. Felaketi dikeceğim. Mecburum çünkü. Muhtemelen tersten gidecek. Tomrukla ittirelim. Güçlü madencinin bombası da ittirelim bir de.
Evet, çok güzel bir pratik düşündük. Bombayla ittirdik felakete doğru. Her şeyde bir cevabı var ya. Aman diyeyim, sakın sakın vurma. Ah be, bir tane vurdu. Evrilme fişekçi var diye saldırdım. O da gitti. Normalde balonu hiç vurdurmayacaktım ama evrilme fişekçi atmak istedim. Şaka bir yana hala kazanıyoruz. Orada defansta binici atmıştım, o bayağı vurmuş. Bir tane vurmuş. Yazık binicime, yazık. Bir kartopu ittiriyor, bir atıcı ittiriyor. Soldan girecek muhtemelen felaketi çıkarttığım için. Bombayı bıraktım. Çalış felaketim. Yuh. Saldırmam gerekiyor gibi gözüküyor. Adam tekrardan öne geçti büyüler sayesinde. Buz ruhu attım atıcı donsun diye. Zıplamadı. Son elli saniyemiz kaldı. Güzel güzel. Kulemize yapışacak zannetmiştim. O yönden saldıramayacağız. Atıcı atıp duruyor arkadaşlar. Oo. Hadi. Bir tane daha vur. Bravo, bravo. Arkadaşlar yenemeyeceğimiz maçı yendik. Çok güzel kasıyoruz. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, videodaki son maçımızda Dybala geldi. Anaban'la beraber oyundaki en toksik insan olabilir. Ve bana bir laf sokmuştu. Yani laf soktuğunu <laughs> zannetti diyeyim daha doğrusu. Bana dedi ki kötü oynuyorsun, oyunu silmeyi düşün gibisinden böyle saçma sapan şeyler söyledi. Neden bunu söyledi? Arkadaşı Hooper diye birisi var. Ona kaybetmişim. O yüzden bunları yazmış. Kısacası arkadaşlar muhatap olunmayacak bir insan aslında ama kupada karşılaştık işte. Evet, sonra da bu arkadaşını Hooper'ı ben iki defa peş peşe yendim. Ve sesleri çıkmıyor arkadaşlar. Bunlar yani cevap verince daha da devam ettiriyorlar kavgayı. Dolayısıyla bu adamlarla tartışmaya girmek bile gerekmiyor arkadaşlar. Zaten kimse bu adamlara saygı duymuyor kişiliğine. Evet, şimdi bu adamı yenmemiz lazım. Ne kullanıyor? Muhtemelen havan kasırga kullanıyor ve benim için berbat bir eşleşme olabilir bu.
Çünkü biniciyle biliyorsunuz vurmak çok zor. Şimdi binicimi attım. Harika da bir tomruk attım. Ana kule açacak ki. Hadi fişekçi. Bravo sana, bravo. Hemen de başladı emojiler erkenden. Arkadaşlar bu eşleşmede mesela döngü dışı bırakamıyorum adamı çünkü adamın destesi de inanılmaz hızlı. Dolayısıyla döngü dışı bırakmayı ben düşünemiyorum bile bu adamı. Evet. Hadi kasırgayı döngü dışı bıraktık. E, evrilme havan. Bir tane mızraklı kuleme vursun. Sonra buzunu atıyorum arkadaşlar. Yoksa çok fazla vuruyor mızraklılar. Birinci attım ama kasırga atacağız zaten. Bariz. Evet, kasırgasını kullandı. Evet, bir şekilde belki bir evrilme fişekçime bariz verirse, yani taviz verirse, <laughs> pardon, bariz ne demek ya? E, taviz verirse o zaman kazanırız. Ve iki x'e girdik arkadaşlar. üç kart döngümü açtım. Olur da bir saflık yaparsa olabilir sonuçta. O şekilde vurabiliriz. Güzel deprem. Şununla bitirmek istiyorum. Vur. Aa, hakikaten vurdu. Ağlamaları şimdiden başladık ya. Dur daha belki yenersin. Havan atacak şimdi. Havanı atakta kullandı. Çok kötü oynuyor. <gasps> Şu aldığı hasarlara bakın. Binicimi de attım. Ana kulemi de açayım. Evet. Vur binici. Adamı taklit eden çok güzel bir domuz emojisi atıyorum arkadaşlar. Kasırgayla çekebilir, o yüzden içe doğru atıyorum güçlü madencimi. Ona rağmen çekmeye çalıştı kasırgayla. Çok kötü oynuyor. Deprem döndürerek işini bitireceğim. Bu güzel eşleşmeyi çok kötü oynadığı için kaybetti arkadaşlar. Yani ne demek benim binicim varken atak tavan kullanmak. Evet. Ağlamalara devam ediyor. <laughs> Aa, o kadar hoşuma gidiyor ki şu an. Şöyle bir teşekkür edelim arkadaşlar. Kupa verdiği için bize. Çok güzel kupa aldık sağ olsun. Ve bugün de üçte üç yaptık. Maç geçmişimi size göstereceğim. Maçları peş peşe yaptığımın bir kurgu olmadığını göstermek için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? iki yüz ellilerdeydik yanılmıyorsam ilk başladığımızda. Ve şu anda yüz elli dokuzuncuyuz arkadaşlar. Sonraki kupa videosunda görüşmek üzere. Çıkmadan bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.